Ben de gözlük alacağım ya. Burunluklu kocaman antrenman yaparken böyle. Şöyle büyük gözlükler var ya bir tane. Rahat rahat izliyorsun içeride. Ben de öyle yapacağım. Antrenmanı öyle yapacağım.
Fazladan düdük mü çaldın?
Hiç, ben hiç fazla bilmiyorum. Daha fazladan bizim çalıyor dedi. E, performans bir daha hemen başlasın dedi. Bozmasın. Batır başını. Başını yatır. Beş. Abi görüyor musun? Hiç yatırmıyor.
Baş yukarıda, mide aş şeyde, suyun içinde bak.
Yatır başını.
Başını yatır.
Başını yatır.
Başını yatır.
Ne diyorsun lan?
Ya batırıyor, kaldırıyor.
Aa. Güzel.
Kolay zannediyorsunuz ama sonu çok oluyor.
Hadi Deniz.
Tutuyor mu derece?
Hadi Deniz.
Yere İtiraz!
Hadi Deniz.
Çalışsın ayaklar durmasın.
Bas lan bas.
Daha seri hadi. Galiba çocuk dalışa geldi. Çek çek çek.
Çek!
Çek çek çek.
Çek!
Çek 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 çek.
Hadi. Ya antrenmanı çalışıyor. Daha kuvvetli koş.
Bir yer çalışıyorsa bir yer çalışıyor.
Bitti, devam et. Devam et. Sen biraz müzik yapıyorsun ama.